Merhaba arkadaşlar. Bugün biz başka bir parka geldik. <laughs> Ama parkta kaydırak hareket etmiyor. Ayağa takılmış çünkü.
Ayaklarını kaldır.
Babamız yardım etti. Annem merhaba der misin?
Merhaba.
<laughs> Sana da merhaba. <laughs> Evet, çılgınlar gibi koşuyoruz. Evet, yine ikinci tur kayışımız. Herhalde buradaki üçüne de kayacağız ama hava buz gibi.
Dın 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 dın. Oo.
<laughs> Baba desteği şart. Herhalde bunlar çalışmaya çalışmaya paslanmış galiba.
Dur bekle, şu şeyden halı fleksi getireyim, ondan iyi kayar.
Neyse, salıncağa geçti.
Hadi geç salıncağa.
Bakalım sıradaki salıncak. Acaba bu salıncakta böyle oturabilecek mi?
Sallan, aferin.
Böyle ikili bir salıncağımız varmış bebekler için. Herhalde anne bebek mi acaba ya da abi kardeş?
Sallama bunda. Bunda hızlı sallama. Dur.
Bunda hızlı sallama.
Ben duracağım.
Dur, ayağını yere koy, durursun ha.
Hop, bakalım durabilecek miyiz?
Tekrar koy, tekrar koy. Koy ayağını yere, kaldırma. Ayağını yere koy. Bas yere ha. Bak dur dur dur.
<laughs> Nereye gidiyorsun annem? Sıradaki. Bakalım. Ah, çılgınlar gibi koşmaya devam.
Kaldır ayağını, tırman.
Bakalım tırmanabilecek miyiz?
Tırman. Kaldır ha, tut, tut ipten. Çek kendini yukarı doğru. Tut ipten ha. Çek. Aferin, devam et. Tırman.
Tırmanma konusunda çok yetenekli değiliz normalde.
Evet, spor tırmanışı. Tırman.
Ama çok yetenekli olduğumuzu düşünüyoruz.
Tırman. Devam et.
Salıncaktayız, gel anne.
En tepeye kadar devam et.
Hayır.
Edersin, edersin.
<laughs> İstersen el sallayabilirsin.
Ha, daha gidiyor.
Bir dakika dur hele. Dur. Ayakta dur, ayakta.
Evet, bakalım çıkabilecek mi? Yine baba desteği.
Çıktı ha oğlum o.
<laughs>
Buradan buradan. Kapısı burası bak.
Evet, tutumuzu kaldırırsak çıkarız inşallah. <laughs> Yanlış yerden denemişiz çünkü. <laughs>
Orada beni döndür. Orada beni döndür.
Ay dönmüyor. Ay. Evet, babamız olmasa olmayacak bu iş.
Evet.
İlla babamızla olacak.
Kalmış. Yağlanması lazım bunun.
Artık yani yavaş yavaş bakımları yapılır. Çünkü kış boyunca çalışmamıştır bunlar.
He?
Evet. Şimdi zorlu bir parkur oğlumu bekliyor. Bakalım buradan geçebilecek mi? Bence geçer. Oğlum geçebilir misin oradan?
Geçebilirim.
Bir bakalım, geç bakalım.
Hadi o zaman devam et, devam et. Bravo. Süper geliyor.
Ya oğlum nasıl da zorlu parkurlardan geçti ya. Allah'ım ya.
Spor yapıyorum ben.
Spor da yapar oğlum tabii ki ya.
Anne Fenerbahçe çocuklarında herkes Fenerbahçe mı?
Yok annem, hava soğuk birazcık.
Hayır.
Üşürüz anneciğim.
Ama bak hepimiz önümüzü kapat. Hani kimin önü açık?
Bak herkesin önü kapalı annem.
Göster.
Sen Fenerbahçelisin, bunu herkes biliyor zaten.
Ya bilmiyorum ya.
Ben biliyorum annem, herkes biliyor.
Ben üstüne yazarım çocuk Fenerbahçeli diye.
Evet. Hava soğuk annem. İstersen şuradan çıkıp oradan kayabilirsin. Ben seni beklerim.
Ha ben.
Yine önünü açtın yani.
Bak çık. Çık.
Bir park görünce çıldıran benim oğlum mu sadece acaba ya?
Ha dön. Şimdi dön.
Tüm çocuklar mı?
Ama aynı ipten tutacaksın. Bir eline de buradan. Bir eline de buradan. İki elinle buradan tutacaksın oğlum. Ha. Tut.
Aa, olmuyor.
Şuradan şuradan. Niye buradan tutuyorsun şöyle yukarıdan?
Hemen pes ederiz. Hiç yapamıyorsak pes ederiz.
Ben durayım mı bak üstünde böyle? Böyle.
Bak babamız nasıl yapıyor, gördün mü? Çocukluğunu yeniden yaşayan bir babamız var oğlu sayesinde.
Hadi dön.
Ne güzel.
E tamam hadi git şuna git. Şuraya şuraya görmüyor musun?
Acaba aklında ne var onun?
Formasını gösteriyor. Değil mi? Salıncaklara dikkat et.
Oğlum yeniden bu kaydırağı denemeye karar verdi. Bakalım bu kaydırakta ne yapacak? Tipe bak. O Fenerbahçe forması. Hah, orada kız az önce ayaklarıyla kaydı ya, cesaret edebilse onu yapacak.